Orta Doğu, parçalanmış beyliklerin, iç çekişmelerin ve Avrupa'dan gelen Haçlı fırtınasının gölgesinde kan kaybediyordu. Karanlığın en derin anında Kudüs'ü yeniden İslam'a taşıyacak bir kahramanın doğuşuna çok az kişi tanık oldu. O, yalnızca bir komutan değil, adaletiyle düşmanının bile saygısını kazanan bir hükümdar olacaktı. O, El-Melikün Nasır, Selahaddin Eyyubi. Selahaddin'in doğumu ve ailesi bin yüz otuz yedi bin yüz altmış dört. Bugünkü Irak topraklarında Tikrit Kalesi'nde doğdu. Babası Necmeddin Eyyub ve amcası Esedüddin Şirkuh, Musul Atabeyi İmadeddin Zengi'nin hizmetindeki Kürt kökenli komutanlardı. Selahaddin, askeri disiplin yerine Şam'da geçirdiği ilk yıllarında fıkıh, ilahiyat ve şiirle ilgilendi. En büyük hocası ve akıl hocası ise Zengi'nin oğlu, Suriye'nin adil hükümdarı Nureddin Mahmud Zengi'ydi. Selahaddin, onun gölgesinde birleşik bir İslam cephesi idealini benimsedi. Ancak kader onu akademik kariyerinden çok savaş meydanlarına çağıracaktı. Selahaddin'in yükselişi Fatimi Halifeliğinin zayıf düştüğü Mısır'da başladı. Amcası Şirkuh'la birlikte Haçlıların Mısır'ı ele geçirme girişimlerine karşı koymak için üç zorlu sefere katıldı. Bu seferler genç Selahaddin için savaş taktiklerini ve siyasi manevraları öğrendiği bir okul oldu. bin yüz altmış dokuzda Şirkuh'un vefatıyla Fatimi halifesi Selahaddin'i vezir olarak atadı. Vezir Selahaddin kısa sürede Mısır'daki Fatimi egemenliğine son verdi ve bin yüz yetmiş birde Abbasi halifeliğine bağlılığını ilan etti. Bu, Eyyubiler Devleti'nin resmi kuruluşuydu. Hocası Nureddin Zengi'nin bin yüz yetmiş dörtte vefat etmesiyle Selahaddin, İslam dünyasının birleştirici gücü olma yolunda ilerledi. Şam, Halep ve Musul'daki Zengi topraklarını diplomatik ve askeri yollarla tedricen kendi yönetimine kattı. Amacı tek bir merkezden yönetilen güçlü ve yekpare bir İslam ordusu oluşturmaktı. Bu ordu artık tek bir hedef için hazırdı: Kudüs. bin yüz seksen yediye gelindiğinde Selahaddin'in sabrı tükenmişti. Haçlıların Müslüman kervanlarına saldırıları ve kutsal değerlere yapılan saygısızlıklar savaşın fitilini ateşledi. dört Temmuz bin yüz seksen yedide Taberiye Gölü yakınlarındaki Hıttin'de Selahaddin ordusunu Haçlıların en büyük ordusuyla karşı karşıya getirdi.
Selahaddin'in suyu kesme ve ateşle kuşatma taktikleri Haçlıları sıcak ve susuzluk içinde bıraktı. Savaş, Haçlılar için ezici bir yenilgiyle sonuçlandı. Kudüs Kralı Lüzinyanlı Guy ve pek çok soylu esir alındı. Hıttin, İslam'ın yeniden dirilişinin simgesi haline geldi. Hıttin zaferinin ardından Selahaddin'in önünde duracak güç kalmamıştı. Kudüs'ü kuşattı ve seksen sekiz yıl süren Haçlı işgaline son vermek için iki Ekim bin yüz seksen yedi'de şehre girdi. Onun Kudüs'e girişi, Haçlıların bin doksan dokuzdaki katliamının aksine tarihe geçecek bir merhamet örneğiydi. Şehrin Hristiyan ve Yahudi halkına can ve mal güvencesi verildi. Fidye ödeyen herkesin serbestçe ayrılmasına izin verildi. Hatta fidyeyi ödeyemeyen binlerce yoksul bizzat Selahaddin'in emriyle karşılıksız serbest bırakıldı. Bu, onun adalet ve şövalyelik ününü düşmanları arasında bile yaydı. Kudüs'ün kaybı Avrupa'da büyük bir infial yarattı ve tarihin en büyük Haçlı seferlerinden biri başladı. Başında İngiltere Kralı birinci Richard, Aslan Yürekli Richard, Fransa Kralı ikinci Philip ve Kutsal Roma İmparatoru birinci Frederick gibi güçlü liderler vardı. Akka kuşatması dört yıl sürdü ve Selahaddin'in kariyerindeki en yıpratıcı savunma oldu. Akka kaybedildi ancak Selahaddin, Richard'a karşı stratejik bir denge kurmayı başardı. İki büyük komutan karşılıklı saygı içinde savaştı ve sonunda bin yüz doksan iki'de Yafa Antlaşması'nı imzaladılar. Antlaşma, Kudüs'ün İslam'da kalmasını garanti altına aldı. Selahaddin'in vedası bin yüz doksan üç. Hayatının sonuna doğru Selahaddin yorgun ama huzurluydu. Uzun süren savaşlar ve zorlu seferler vücudunu yıpratmıştı. Zaferinden sadece birkaç ay sonra dört Mart bin yüz doksan üçte Şam'da vefat etti. Öldüğünde şahsi hazinesi o kadar boştu ki cenaze masraflarını bile dostları karşılamak zorunda kaldı. Tüm ömrünü devleti ve ümmeti için harcamış, mal biriktirmeyi reddettiği için geriye sadece bir iyilik ve adalet mirası bırakmıştı. Selahaddin Eyyubi'nin hikayesi günümüze kadar ulaşan büyük bir efsanedir. Onun şövalyeliği Müslüman kaynaklarında olduğu kadar Haçlı kroniklerinde de övgüyle anlatılır. Batı'da bile cesaret, cömertlik ve onur sembolü haline gelmiştir. Birleşik bir İslam ideali için mücadele etti, devlet adamlığı ve savaşçılığı birleştirdi. Bugün onun adı Kudüs'ün Fatihi ve merhametli düşman olarak hem doğuda hem de batıda saygıyla anılmaya devam ediyor.
Selahaddin'in hayatı, zorlu şartlara rağmen umudu korumanın ve adaletten şaşmamanın mümkün olduğunu gösteren bir destandır. Onun mirası yalnızca taş duvarlar ve fetihler değil, insanlık onurunu savaşın bile önüne koyan bir ahlak dersidir.